Hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, kediler, köpekler. Paşa dün itibariyle bir de tilkiler. Ne demek istediğimi videoda zaten videoyu sonuna kadar izleyen muhtemelen anlayacaktır. Evde Kedim Bekliyor'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm neredeyiz? Geçen bölümün aslında bir devamı niteliğinde Ayvalık'ta Cunda'dayız. Cunda'nın Maden Adası tarafındayız. Dün akşam geldik. Bu bölüm geçen bölümü izlemeyip direkt bu bölüme geçenler için şöyle bir ufak bir özet yapayım. Anladığımız Türkiye'de özellikle yangın bölgeleri ve çevresinde olan bölgeleri ziyaret edip sokak hayvanlarına kendi aracılığımızla, hocam bir selam ver.
Selamlar.
Çok da yakın dostum olan veteriner hekim Cahit hocam ile onun kliniği Marcel Veteriner'in desteği ile bu bölgede kendi aracımızla gezip bir nevi hayvanların Noel babası gibi mama dağıta dağıta gitme planımız, programımız vardı. Bunu gerçekleştiriyoruz. Bunun için de çok ama çok mutluyuz. Burada daha önceden belirlediğimiz noktada konaklamamızı yaptık. Bu gezi boyunca şu benim arkada, şurada bak, şurada dur yakalayayım, şurada. Benim arkada görmüş olduğunuz Kocaoğlan'da kalarak devam edeceğiz. Çünkü doğanın içinde vakit geçirmek istiyoruz. Bakalım Cunda'yı da bugün bir yandan turlayacağız. Bir yandan esas amacımız olan mamalarımızı dağıtarak, çünkü bu bizim mutlu olma sebebimiz, yolumuza devam edeceğiz. Bundan sonraki durak neresi olur? Onu bir sonra biz bile bilmiyoruz. Belirleyeceğiz inşallah. Başlamadan bir abone olmanızı, bu videoyu burada durdurun. Biz duralım. Şöyle dur. Dur. Bu videoyu burada durduralım. Abone olup paylaşım yapmanızı ve aşağıda bir hype puanı bölümü var. Bize hype puanı verirseniz daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsanız siz de bu yolculukta bizim yanımızda bu iyilik hareketinin parçası olmuş olursunuz. Buyurun hocam.
Küçük bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki büyük söyle.
Her şey için çok teşekkür ediyorum sevgili Penok. Yani her seferinde kliniğin ismini de vurguluyorsun ama bu reklam amaçlı yapılan bir şey değil. Tamamen canı gönülden yaptığımız bir şey.
Kesinlikle.
Hani bunun altını çizelim.
Kliniğin ismi onur edildiği için ben ayrıca teşekkür ediyorum ama tekrar söylüyorum, burada amaç sadece sokak hayvanları, aç kalan bütün canlı türleri. Mesela dün geceki misafirimiz tilki, bölgedeki diğer kedi köpekler başta olmak üzere.
Evet.
Amaç sadece sokak hayvanları.
Hocam, hadi biz hazırlıklarımızı yapalım gidelim.
İzleyicilerimiz ne kadar burada, tabii.
Ters ışıkta kaldık, yüzümüzü bir aydınlık görsünler ha.
İzleyicilerimiz ne kadar destek verirse bunları daha fazla canlara ulaştırabiliriz. Sadece bu birkaç bölüm için düşünmeyin bunu. Bundan sonraki dönemlerde de yine benzer projeler yapmaya devam edeceğiz.
Evet vallahi.
Desteğinizi bekliyoruz, rica ediyoruz.
Biz Cahit hocamla zaten akşam geldik buraya. Çayı çorbayı hazırladık. Ondan sonra hani daha bundan sonraki istasyonlarda var, gideceğimiz noktaları var. Ama şey dedik, aslında Nisan'da şunu da yapabiliriz. Kasım'da bir sonraki Kasım'da bunu da yapabiliriz gibi şimdiden planlamaya başladık. Ama burada sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Destek olarak da belirttiğimiz, dediğimiz gibi bir abone olup bir beğen tuşuna basmanız. İnşallah bu video hoşunuza gider. Daha çünkü biz bile ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Hadi hayırlısı. Biz kaçtık Cunda'ya. Cunda'nın merkezine indik. Plajlar tarafından, o Patricia tarafından. Az önce kamerayı açmadan önce bir Kasım ayına göre doluluk oranı iyi diye konuştuk. Bir Kasım ayına göre hem hava iyi hem Cunda'nın doluluk oranı iyi şu anda.
Bir de malum pazar günü insanlar kendini dışarıya atmış.
Ya kesinlikle ben yazın geldiğimde yazın şu yürüdüğümüz caddede yürüyemiyorduk hiçbir şey.
Tadını çıkartıyor. Hiçbir şekilde.
Tabii şu ileride çarşının içine bir gireriz dönerken.
Hı hı.
Oradan işte kalabalığın şeyi anlaşılır. Kalabalık mı? Cunda tercih ediliyor mu? Edilmiyor mu? Göreceğiz. Beğendin mi Kirve genel anlamda Ayvalık'ı?
Atmosferi çok güzel, enerjisi çok güzel.
Yani son halini.
Ben çok beğendim. Yani uzun yıllardır gelmemiştim ama gayet gayet keyifli ya.
Ya ben çünkü çok yakın bir zaman önce geldiğim için hani sanki bana şey gibi geliyor. Bildiğim yer kıvamında geliyor. Uzun yıllar sonra geliyorsun değil mi buraya?
Evet, ben buraya rahmetli Kemal Sunal'ın vefat ettiği yıl geldim. Benim için yani hep ondan ibarettir. Ondan sonra bir daha gelmek de istemedim. Çocukluğumuzun kahramanıydı, çok severdik.
Yani
Şimdi böyle olunca da çok farklı bir enerji.
tekrar bir anılar yad ediliyor yani.
Tabii.
Allah'ım sen ne yapacağız? Ha? İyi misin? Şimdi az evvel bir 200 yıllık mı dedi hanımefendi?
190.
190 yıllık bir zeytinyağı fabrikasına girdik. Ondan sonra inanılmaz bir atmosferi var ya, bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Ama biraz sonra bir şeyler alacağımız için çekimi herhalde orada gerçekleştiririz diye düşünüyorum. Çekim rızasını o yüzden sormadım, hani çekebilir miyiz diye, alırken çekeceğiz. Ya zeytin.
Zaten çok pardon, zaten yönlendirme tabelasını gördüğüm andan itibaren bir şey çekti beni oraya doğru.
Evet, zeytin.
Acayip bir <laughs> zeytin tabii ki.
<laughs>
Ama acayip bir atmosferi var.
Ya ben şunu söyleyeyim Cahit Hocam, yani ben bu iş, yani kendi işimi yapmıyor olsam herhalde zeytinle uğraşmayı çok ama çok isterdim. Ya çünkü beni çok cezbeden, evet uğraşı çok zor. Eşim benim ziraat mühendisi. Hani onunla zaten bu konunun işleyişini biliyorum ediyorum ama uğraşı çok zor. Ama herhalde aşk yaşayacağım bir meslek olurdu diye düşünüyorum.
Küçük bir ekleme yapayım burada. Yani zaten tarih boyunca en kutsal iki şeyden bir tanesi zeytin, diğeri de incir. O yüzden zeytin bambaşka.
Hayat gibi ya.
Evet.
Yani hayat, zeytin eşittir. Fiyatlarınız birazcık pahalı mı? Fiyatlarınız pahalı mı değil mi? Bakalım. Sorumu değiştiriyorum. Fiyata sen dahil misin değil misin? Fiyata sen dahilsen fiyatlar normal. Hadi bakalım uyu. Güneşi bulmuşsun uyu.
Aa, beni çek, onları çekme.
Çekeyim, adın ne senin?
Aa,
Hangi takımlısın Alparslan?
Beşiktaş.
Ben de Beşiktaşlıyım. Ne yapacağız bu akşam? Sırf Beşiktaş'ta olduğun için senden bir simit fazla alacağım.
20. Kaç tane?
Bir dakika dur, ona bir karar vereceğiz. Bir çekebilir miyim burayı? Müsaade var mı Alparslan'cığım? Odun ateşinde.
En kral simitçi burası.
Cunda'nın en kral simitçisi burası diyorsun ha?
Evet.
Tamam, o zaman bana bir tane şu yanık çekirdekliği istiyorum senden.
Bundan mı?
Evet. Cahit, bir de susamlı mı?
Canım iyi uykular dedik gittik. Burası Cunda Liman'ın bir arka sokağından giriyorsunuz. Zaten tarihi zeytinyağı fabrikası yazısını takip ederek. Hem bir fabrikayı görelim hocam. Hem bir bakalım madem tarihi, neden o zaman gezmiyoruz?
Gezmiyoruz.
Biz de o tarihe bir iz bırakmıyoruz. Geliyorsunuz. Bak. Hemen oradan dönüyorsunuz. Mehmet Akyalı tarihi zeytinyağı, sabun, zeytin. Biz ne alacağız? Zeytin. Hadi bakalım. Akyalı ailesine ait Mehmet Akyalı markasının olduğu tarihi zeytinyağı fabrikasına girdik. Biz zaten İlknur Hanımcığım gelirken arka sokaktayız, şuradayız, buradayız. Adres tarifiyle geldik, <laughs> öyle söyleyeyim yani.
Ha, süper. Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Burası 1830'lu sonlara doğru ilk Rumlar tarafından, ki biliyorsunuz burası eski Rum yerleşim yeridir. Rumlar tarafından yapılmış fabrika olarak diyoruz ama aslında yağhane. Mübadele döneminde bir boşluk dönemi var. Mübadelenin bittikten sonra maalesef ki 1946'dan itibaren de şu andaki aileye aittir. Aktif olarak 2000 yılına kadar çalıştırılmıştır. Şu anda gördüğünüzde orijinal eski sistem dediğimizde taş baskıdır. Granit taştır. İkisinin toplam ağırlığı 3,5 tondur. Yukarıda gezileri çekim yaptıysanız görmüşsünüzdür.
Evet.
Büyük sandık gibi bir şey var orada.
Hı hı.
İki katlı. O da çam ağacından yapılmış 1,5 tonluk yağ filtresidir ki o durumlardan kalmadı. Bunu mikser gibi düşünün. <clears throat> Haznesi de zeytinler çekirdekleriyle dökülür. İyicene hamur haline getirilir. Aslında hamur dediğimiz şey biraz yağ saldığı için çamurumsu olur. Daha sonra bunlar kıl keçidir. Hatta keçi kılı ağırlıklıdır. Şunların içlerine
Hemen ben onun dokusunu şöyle gösterdim. Teşekkür ederim.
rica ederim. Doldurulduktan sonra kat kat dizilir. Burada sıkım yapılır yağını salması için. Bir yandan da su verilir. Suyu vermek zorundasınız. Yoksa yağını salmaz. Verdiğiniz su 20 derecenin altında olursa yağ da salmaz. 23-27 derece civarında verdiğiniz su soğuk sıkımdır. Az yağ, az tabii ki az yağ alırsınız ama çok değerli yağ alırsınız.
Bayağı sanat işliyorsunuz burada yani.
30 üstüne çıktığı zaman artık o yağ sıcak sıkımdır. Şu anda marketlerde hali hazırda alabileceğimizdir.
Anladım. Biz bu arada tadım yaparken lezzeti gerçekten çok etkiliydi. Sadece acı, benim damak zevkime göre acı ama hafiften acı böyle damağa burkulmasını sevenler için de o tat da mükemmeldi.
Evet. Evet.
Biz salamura ve çizik mi tercih ettim ben? Evet, çizik tercih ettim.
Yeşil zeytinde domat aldınız.
Domat aldım ve salamura aldım.
Etli.
Vallahi gerçekten tatları güzeldi. Çok teşekkür ederim. İnşallah soframızda da sürekli sizi anacağız.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Hem müsaade ettiniz hem eşlik ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum İlknur Hanımcığım.
Ben teşekkür ettim. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler efendim. Sağ olun. İyi günler. Sağ olun.
1881'den.
Arkadaşlar, hepimize yetecek kadar mamamız var. Öncelikle kavga etmiyoruz. Sonra bak sen pis, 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 kız, sen bize abone değil gibisin, gel buraya. Abone. Senin çorapların mı var? Evet. Bekleyin. Ziyafet geliyor. Sana zahmet hocam ben. Bekleyin. Ziyafet geliyor. Gel. Evet, o yüzden gelmemiş olabilir. Anladın mı? Bu mu yani? Gel. Gel. Diyorlar mı? Gel. Pis, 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 pis.
Hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, evde kedisi bekleyenler köpeğini yürüyüşe çıkar... Köpeğinizi yürüyüşe çıkartmışsınızdır herhalde bu saatte.
Çıkmıştır herhalde ya artık.
Hekim diyor. Veteriner hekim diyor bu saatte çıkartın. Evet. Evde kedim bekliyorum. Herhalde kanal tarihinde ikinci diye hatırlıyorum ama ikinci akşam bölüm kapanışı. Akşama denk geldi çünkü Cunda'da gerçekten inanılmaz seviyede bir efor sarf ettik. Kamerada görünen kadar, hatta kamerada görünmeyen kadar iki katı arka planda bir emek var. Girilmedik sokak bırakmadık. Başı okşanmadık, kedi bırakmadık. Sadece mama değil, su. Yani suyu anlatmaya gerek yok zaten, su sokak hayvanlarına konmalı. Bunları yerine getirdik. Bunu da yerine getirirken bizim yanımıza kalan mutluluk en büyük kazancımız oldu. Hocam herhalde buraya geldiğimizde saat 9.30 civarıydı Maden Adası tarafına tekrardan.
Tabii girilmedik, sokak bırakmadık.
Bu arada tekrar buraya geldiğimizde bugün bu akşam yine bir yavru tilkimiz geldi.
Sizi ziyarete geldik.
Daha arabadan inmeden geldi yani böyle.
Nerede kaldınız ya diye.
Saat kaç ya? <laughs> O nedenle de hani şey dedik, hatta bir ara markete uğradık, akşam için alışveriş yapıyorduk. Gidelim, tilki bizi bekler dedik. Onun için de ufak tefek bir şeyler aldık kesinlikle. Ve geldik, ateşimizi yaktık artık.
Tadını çıkarıyoruz.
Tadını çıkar. Bu ateşte bitince ufaktan yatarız diye düşünüyorum.
Muhtemelen artık. Peki bu bölümde diğer bölümlerden farklı olarak interaktif bir şeyler yapmak ister misin?
Fikirleri açıp.
İzleyicilerimize soralım o zaman. Sizce bu bölümde kaç sokak canını beslemişizdir?
Cunda'da, bak bugün sadece Cunda'da saat öğlen 12 ile akşam 7 arasında, daha da ne yapayım hocam yani bir şey kaldı. Kedilerin fotoğraflarını koyup hani tahmin edin fotoğrafta kaç <laughs> kedi var kaldı. Sizce bugün Cunda'da kaç kedi beslemişizdir? Bize lütfen bunu yorumlarda belirtirseniz interaktif bir şekilde en fazla yaklaşanı da Cahit Hocam bir ara gerçekten saydı. Yani oturdu böyle ve çok güzel de bir fikir verdi orada. Dedi ki bugün dedi bıraktığımız mama verdiğimiz noktaları yarın da, çünkü öğlen saatlerine kadar burada, yarın tekrar bir ziyaret edelim dedi. Nerede yenmiş, nerede yenilmemiş, en azından sonrasında bunu bölgenin insanlarına bildiririz. Ona göre onlar da kendi çabalarını ona göre sarf ederler dedi. Hocam biz aslında biliyoruz artık. Bugün konuştuk, yarın bundan sonraki durağımızın nere olacağını ama izleyenler sürpriz olsun.
Birazcık merak etsinler. Sürpriz olsun.
Ateş de ne harlandı be. Şov yapıyor hocam.
Kapanıyoruz dedikçe daha fazla gaza geliyor.
O alevli kapanış. <laughs> Alevli alevli bir kapanış. Hocam son sözü sana bırakayım.
Yani muhteşem bir yer, muhteşem bir ortam. Sonuna kadar yani bu insanlar bu güzellikleri yaşamayı hak ediyor. Keşke bu yangınlar hiçbir yerde çıkmasa. Biz de böyle sokak canları için daha farklı çabalarda olsak.
Kesinlikle.
Ama şu anki şartlar bunu gerektiriyor. Biz de bunun için taşın altına elimizi koyuyoruz. O zaman bize müsaade.
Bize müsaade. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümde görüşmek üzere.